İzmir'den Murat kardeşime de selamlarımı gönderiyorum. O da mesaj göndermiş. Soy ismini yazmamış ama selamlar. Şimdi bir boyunduruk koltuk altı geçmek istedi. Çekti önüne, bir tırpan vurdu, olmadı. Görüyorsunuz sevgili izleyenler işte. Bizim söylemek istediğimizi Ali size şimdi kasnakta, çift kasnakta dizledi Ünal Karaman. Ali dışarıdan kasnakları aldı. Oradan oyun diyecekler. Şimdi kafasına bastı, arkasına geçti Ünal Karaman'ın Ali Gürbüz. Az önce onu tekrar e, her an yenebilirdi. Şimdi dış kasnaktan yaydırdı rakibini. Ali Gürbüz kafasına doğru görüyorsunuz tam buralardan verelim sevgili yönetmenim. Geniş açıdan. Dış kasnağı aldı. Paçayı da aldı Ali. Şimdi kasnağı aldı Ünal. Bakalım orada dolanabilecek mi arkasına? İzin vermedi Ali. Tekrar toparlandı. Şimdi dış kasnakta kasnak elinde kalmış, içeride kalmıştı. Sıkıntılı bir pozisyon çıkabilirdi Ünal Karaman için. Ali Gürbüz dış kasnak.
Hediyelerini almak üzere Samet'e bırakışında dünya şampiyonu hemşehrimiz Safiye Demirkan'ı davet ediyor.
Ali Gürbüz sarmayı taktı şimdi sağdan. Ka- kasnağı da doldurdu kazığı. Rakibinin enerjisini bitirmek anlamında yapılan bir hareket bu sevgili izleyenler. Kesinlikle yeniş beklenmiyor bu pozisyonlarda. Bütün ağırlığını rakibinin üstüne vermiş durumda şu anda Ali Gürbüz. Bu da onun enerjisini tüketme anlamında yapılan bir hareket. Tabii rakibini altında tutma, zapt etme anlamında da yapılır.
Güreşin hakkını yer. Şimdi paça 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 kasnak kasnağa geldiler. Ünal Karaman oradan arkasına dolanabilecek mi? Ali bırakmıyor, Ünal dönmeye çalışıyor. Bakalım oradan. Geldi geçti arkasına. Ali kasnağı bırakmadı. Ünal Karaman beline girdi, rakibini bastırmak istiyor. Paçayı buldu Ali. Kasnak da elinde. Oradan içten bir tırpan gelebilir mi? Tırpan geldi, sırt aşağı yendi. Ali Gürbüz kazandı. Taşlar, Mustafa Taş ve Erkan Taş da üçüncülük kürsüsünde yer aldı. Bu kamerayı e, alıp oraya gidebiliriz. Bir Ali'nin şu anda galibiyeti tekrar slow motion'da ekranlarınıza geliyor. Burada beline girdi Ünal. Orada yanılttı onu. Dıştan bir çangal. Ali Gürbüz sırt aşağı inip Ünal Karaman'ı baş pehlivan oluyor. Buradaki çangal çok önemli. Ayakla yapılan çangal. Bütün dengesini bozdu Ünal Karaman'ın ve